Hepiniz yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Benedetta aldım. XP koridorunda Benedetta oynayacağım tekrardan. İkimiz bu şekilde oldu. Karşımızda Rabi var. Bakalım neler yapabileceğiz. Elimizden neler gelecek göreceğiz. Şimdi hocam ben şuraya bir girsem. Buradan farm etmeye geldiğimde bir çıtır da olsa hasar verebilirim. Karşı normal kim? Gusion.
影の触れる
Lav adamsın. Eyvallah kankam, sen de adamsın. Dur yazacağım. Şimdi yazmazsam ayıp olur. Sen de adamsın.
影よ、私に答えて。
Burada biri var mı? Burada biri yok. Şimdi yenilenmeli bastın. Buraya skill deneyecek. Şöyle bir çıkayım, evet.
あなたの番よ。
Tamam. Onu yemedim. Şöyle bir çıkarsam. Şimdi karşıda Serena var. Bir anda bana gelebilir. O yüzden bir çıtır dikkatli olsam iyi olur benim için. Ha, aşağı gitmiş. Okey. Alucard aslında gelsen. Bunun alt kısımda biri var galiba. Neden bu kadar agresif yaptı? Aşağısı 3. Yo, yok gibi. Aşağısı 4. Biri yok burada. Şurada mısın? Değilsin. Okey.
あなたの番よ。
Şöyle bir çıkacağım. Bunu kesebilir miyim acaba ya? Şimdi ikinci yetenek yok. Belki dur. Yengece gelebilir.
最も暗い修練の光。
Biraz bekleyelim. Ya şurada beklerse bir W denemesi yapabilirim aslında ya. Yaptım, güzel. Öldüm mü? Çok güzel. W ile girecektim aslında direkt. Orada olduğunu düşünüyordum. Ama direkt anlık W atmadığı için işimize geldi. Sen de böyle dostum. Güzel. Güzel dodge'ladık onu. Alabilirsin diye düşünüyorum. Vurmayacağım o yüzden. Smite'ım var mı? Güzel. Tamam, buraya güzel şekilde kazandık. Buna şu an girmenin çok da bir manası yok ya. Zaten kesemem. Gereksiz hasar da yemeyelim. Şu koridor metipte ben
鏡の中にあるのは
bir tur beyaz atsam benim için okey olacak gibi. Güzel. Tamam, oyuna güzel başladım. Farmı fena değil. Bir tane Atlantis kargısı yapacağım. Rabi can çalabilen bir şampiyon çünkü. Onun can çalmasını bir nebze de olsa düşürmüş olurum. Şöyle farmlara bakalım. Vexana 2-0 gidiyor. Güzel. ADC'miz düşmemiş. Karşıda Moskov farmı sadece. Onun harici bir problem yok. Dodge'ladım aslında ama üstüne atamadım da biliyorum. W üstüne doğru atsaydım o da stun yiyecekti.
Şimdi botum olmadığı için çok öyle ani hareketler de yapmak istemiyorum araya girip.
内なる闇に立ち向かう勇気。
At bunu. Kes bunu da. Ulti atabilir. Çok güzel. W'sunu atmasını bekledim orada bilerek. Aslında stun atmak için kullanabilirdim ama hani ekstraya girmek istemedim. Boşa gidebilirdi orada. Şöyle bir çıkacağım. W yok. Biraz bekleyelim. Farm da kaçırsın abi. Güzel. Farm'ı kaçırdı.
光が
Bekliyoruz. Şunu ben bir alayım da. Ultisini attı. Güzel. Buraya iteceğim ya. Duymayacağım burada. Serena geliyor zaten. Şurada durayım mı? Tuttum onu kankam. Güzel. Güzel. Güzeliz. Tamam, burayı iyi şekilde topladık. Serena şurada bir yerde stun deneyecek. Bizim ormancıya bir tur yardım edeyim. Tamam ya, şu an bir problem yok. Oyuna güzel başladık. Karşı ormancı da bayağı düştü. Şu an karşıda sadece bir Moskov'un farmı iyi. Onun harici diğerleri bayağı düştü zaten. Ondan sonra en çok kasan Rabi. O da 0-2 gidiyor. Ben buradan bir tur aslında 6 oynayabilirim. Buraya gittikten sonra Moskova'yı düşürmeye yardıma gidebilirim açıkçası.
刃を導いて、
Şu farmı ne yapacağım biliyor musun şimdi bak. Şimdi ben burayı beklersem diğer farm gelene kadar bu kuleyi alır. Şuradan aslında önden alsam çok mükemmel olacak.
本当の己をさらけ出して、一瞬で葬る。
Çok güzel. Tamam. Moskova düşürmüşler zaten. Ben buraya açsam sanırım daha güzel olacak.
早く終わらせてごめんね。
Şu an gayet iyi gidiyoruz. Gördüm onu kankam. Kestim mi? Güzelsin. Güzelsin. Tamam. Takım canavar valla. Takım güzel oynuyor. Karşı sur verebilir mi? Yani Moskova'nın farmı güzel vermezler diye düşünüyorum.
確実に仕留める。
Stunlamayı denedim de. Serena şuraya stun denedi galiba. Ben bir şeyin sesini duydum.
ワルツ。
İkinci yeteneğin sesi geldi gibi geldi de. Şimdi şundan yapalım ayakkabıyı. Double atmam lazım. Atamıyorum. Güzel.
その魂、
İşte şey olmadığı için, şu ayakkabı olmadığı için direkt stun'dan çıkamıyorum. Ben şu ayakkabıyı alayım da stun'dan biraz erken çıkalım.
影が行き着くところ。
Bizim ADC altı bırakmış.
Base atıyor orada. Şuradan sekip gidebilirim ama hasarım yeterli olmaz.
動きが今 まで以上に研ぎ澄 まされた。
O yüzden gitmeyeceğim. Gerek yok.
真実のように。
Bir yerde aslında pusabilirim ADC'yi ama. Düştü. Tamam. Şuraya bir tur iteyim ben. Şu ADC'yi bir tur kessem güzel olabilir.
影と光の境界。
Aha, bir şey oluyor. Geliyorum.
突き抜ける。
Flash'ını attı. Okey. Onu kestiniz. Aslında Tigreal'e flash atmak... Pardon. Tigreal'e taş atmak çok da mantıklı değildi ama. Hani spell yoksa garanti ölmüştü. Ama en azından spell'i gitti. Hani ani bir oyun yapamaz. Hani bizim taşlaştırımız o kadar da önemli değil şu an.
鏡の中にあ る真実のみ。
Sıkıntı yok yani. Red'im var mı ya? Ben bir red alsam aslında var ya, on numara olur. Yokmuş. Benim burada olduğumu biliyor galiba.
鏡のワルツ。
Şöyle bir çıkayım. Aslında geri doğru atsam W stunlardım da onu. Şimdi W atmazsa oradan çıkma ihtimalim hiç kalmazdı. Çünkü altındaki pasifim resetlenmezdi o zaman.
素早く確実に仕留める。
Burada bir yerde pusuyor olabilir mi hala? Sanırım yok, tamam. Bir de gitmiş. Hemen şuraya kıtlayayım ben bir. İşte biri ölüyor. Shutdown'unu da aldı bak. Bu çocuk kastı. Şurada biri var mı? Stunlandı o. Şimdi dostlar Lord var ya, bizim şey doğuyor. Alucard öldü. Şimdi doğacak ama. Lord'u beklesek sanırım daha iyi olacak.
これがあれば誰も逃がさない。
Tigreal falan buraya pusabilir. Şuralara bakalım da.
影と光の境界で私。
Bence bir Lord ya. Hiç riske gerek yok. Bir Lord bence dostlar. Şimdi gidip ben satacağım büyük ihtimal. Böyle dedim ya.
内なるものを切り替う勇気。
Şuradan sekeceğim. Ulan çok kötü attık taş açtı. Neyse güzel.
あなたは境界。
Taş açtı biraz erken attım orada. Heyecan yaptım. Bilerek ulti şey attım ya. Şuradan sekebileceğim bir karakter yoktu. Direkt orman atıp da sekmek istedim. Yani mantıklı da oldu bence.
影の触れるとこ
Yani taş boşa gitmiş olsa bile en azından yapmak istediğim yapmış oldum. Şimdi buranın patlaması gidecek. Geleceğim mi?
Tuttum bunu.
影、我が刃
Şunu ben bir alayım ya. Dur. Aldım aldım, güzel. Bir lord yapabiliriz erkenden. Hiç riske gerek yok. Lord'u bir kıtlasak. Alucard.
落ち着いて。もう、
Ya alt etmem lazım aslında benim.
欲望は
Kanka çık çık. Eleman yok bizim. Bizim elemanın gelmesi lazım. Aha. Hop hop. Ult atacak. Kimi tuttun? Rabi'yi tuttun. Gir orada. Şu arkaya falan bakalım. Gusion burada olabilir. Şuraya da bakalım. Tamam.
私に答えて。
Yine de bekleyeceğim burada. Gelirse falan iyi basar bırakırım üstünde. Aldınız mı? Aldınız. Çok güzel. Tamam, tertemiz. Bir tur daha alta gitsem sanırım iyi olacak şimdi. Çünkü bizimkiler lane itmiyor bir tık.
真実のみ。それ以上
Farmı güzel durumda. Umutsuzluğumuz da biterse şeye gelene kadar. Lord gelene kadar 10 numara olur. Şurada bu arada çok güzel farm var. Bir kıtladım şunu bir anda.
ところ、用心し
200 golda falan ihtiyacım var. Hatta 300. Şöyle bulduğum objeleri keseyim de. Kanka aslında oraya ben alsam 10 numara olurdu da. Neyse. Kurtardınız mı onu? Kurtardınız. Çok güzel.
動きが今まで以上に研ぎ澄まされた。一瞬で葬る。
Ulan ben taşı niye atamadım? Stunladım bu arada onu. Taş taştır atamadım. Erken ya da geç bastım, emin değilim. Ya çok erken bastım ya da boşluğa attım. Başka seçenek yok. Q'sunu attığı için direkt üstüne oynamak istedim de. Tam istediğim senaryo olmadı.
内なる闇に立ち向かう勇気。あ
Tigreal şurada bir yerde galiba.
来週元の光が当たる。
Lane'leri döndürsek aslında daha iyi olacak. Ya bir şey diyeyim mi? Aslında ben korkunç silah yerine bir Midas almak isterdim de. Şimdi karşıda çok da şey var ya, bak Rabi tanka gidiyor.
影と光の境界。
Aynı şekilde Tigreal de antiye gidiyor.
私は
Yani bir korkunç silah ihtiyacım var. Seni bir tekledim. Taşım geliyor, Allah dur.
鏡の中にあるのは
Flash atacak.
それ以上は何もない。
Selena buraya stunlar şimdi. Bak şuradan doğru açacak.
私に答えて。
Beyler biz direkt Lord'u bekleyelim ya. Ya şimdi aslında ben de agresif oynamayı seviyorum da hani videolardan da anlarsınız zaten ama hani satarsak sıkıntı.
落ち着いて。
Güzel başladık oyun, hatta skor farkı da çok fazla. Şimdi ben burayı itmesem, siz Lord'u alsanız o sırada. Şuraya itmeseydik aslında iyiydi. Tam böyle Lord çıkmaya yakın itersek burayı, hani en az bir kişi buraya geldiği için hani bizimkilerin sayısal üstünde oluyor burada.
私は踊る。
Hani eğer kimse de gelmezse, hani bir kişi geldi diyelim, onu ben kesip de oyunu bitirebilirim buradan. Yani her türlü bizim avantajımız olacak bir durum bu. Direkt Lord'a girer misiniz?
真実のように鋭く。
Girin Lord'a. Galiba gelmeyi tercih etmiyorlar. Angusion burada. Ne yapıyorsun? Oğlum çok güzel oynadım lan. Ölmeyeyim ama. Vallahi çok güzel oynadım. 10 numara oynadık. 10 numara var ya. 10 numara oynadık. O şeyini tamir etmem çok iyi oldu. Yeteneğini. Buradan bitiririz herhalde.
本当の己をさらけ出して。
Şeyini aldım. Allah ölmeyeyim dur. Doğası yok. Ulti atacak. Hop. Vallahi 10 numara oynadık ya. Tertemiz oyun. Şuradan da bitirelim. Moskova'da S yazdı. Senin de eline sağlık. Vallahi zaten karşıda tek hani o oynuyordu gibi. Diğerleri çok da kazanmak için uğraşmıyordu. Güzeldi vallahi. O Red'in orada yaptığım hamle bence hani tam editlik bir yerde. Karşıda zaten 4 kişi bronz almış. Şu hasarımıza bakalım. 70K'ya yakın bulmuşuz. %31. Kaç dakika sürmüş? 14. Vallahi güzel de takımın eline koluna sağlık. Hani herkes üstüne düşen görev yapmaya çalıştı. Kimse gidip hani sola kill de yemedi. Yani gelip benim farmım da bölen olmadı. Genelde hani ormandır, tanktır falan gelip benim farmımı bölüyor mesela ben base'deyken ama böyle bir şey yaşamadım açıkçası. Güzeldi benim için. Yani takıma da bir kalp atalım şuradan. Güzeldi vallahi ya. Eğlendim. Güzel oynadık. Üstümüze düşen görev yaptık. Koridorları ittik. Yani gerektiği yerde bizim takım arkadaşlarına desteğe gittik. 10 numara oyundu benim için. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun o zaman. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.